Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün yazlığımıza gidiyoruz. Bakın bu arada ojelerimi de sürdüm. Şu şekilde. Arkadaşlar size bugünkü planımızı anlatıyorum. Bugünkü planımız şu şekilde olacak. Şimdi benim okuldan almam gereken birkaç eşyam daha kalmıştı. Kitaplarımı aldım da şimdi arkadalar. Kitaplarımı aldım arkadaşlar ama birkaç tane daha hani monttu vesaire öyle eşyalarım kalmıştı. Şimdi üstümü değiştireceğim. Hızlıca hatta değiştireceğim. Ondan sonra okula gideceğiz arkadaşlar. Okuldan eşyalarımızı alacağız. Bagaja atacağız. Sonra birkaç tane daha almam gereken eşyalar var. O yüzden Özlek Park'a gideceğiz arkadaşlar. İşte mayon bikinim tamam da işte yazlık pijama ve sandalet almam gerekiyor arkadaşlar. Yani pijamayla sandalet almam gerekiyor. Onları da alacağız. Sonrasında güneş gözlüğümü yaptırmaya gideceğiz. Gözlükçe, yani yaptırmak derken cam falan taktırmayacağız. Bir tek buraları çok genişlemişti. Onları biraz sıktırmak için götüreceğiz. Yani hani güzel yüzüme otursun diye sıktırmak için götüreceğiz. Ondan sonra arkadaşlar saat 2:30 olduğunda da halamları almaya gideceğiz. Halamları alacağız. Annem zaten evde olacak. Halamları aldığımızda park, yani eve geldiğimizde hiç biz yukarı çıkmadan hemen işte anneme diyeceğiz ki anne gel, anne in sen, biz geldik. Annem gelecek ve yola çıkacağız. Belki yolda çok fazla çekemeyebilirim. Belki sadece molalarda çekebilirim. Arabada 2 dakika falan çekebilirim. Çünkü çok sıkışık olacağız. Önde babam arabayı sürüyor. Yanında annem. Sonra arka koltuğa bakın. Babaannem, ben, Elif halam, yani babaannem, ben, halam ya benim kucağıma ya babaannemin ya da halamın kucağına da kuzenim Kaan. Onunla da videolar gelecek. Ve arkadaşlar bugün Deniz Batu'nun, yani küçük kuzenimin doğum günü arkadaşlar. Şimdi size bir tane elbise göstereceğim. Onun doğum gününde bunu giyeceğim. Sizce nasıl? Bir saniye, gösteremedim. Heh. Arkadaşlar bu o kadar tatlı bir elbise ki halam almıştı bana da. Bunu giyeceğim arkadaşlar Batu'nun doğum gününde. Şimdi şurada bir saniye giderken giyeceğim eşyalarım da var. Hemen göstereceğim onları size.
<clears throat> Bu aslında arkadaşlar benim geceliğim de ama artık gecelik değil. Bayağı tişört gibi olduğu için bana bunu üstüme tişört niyetine giyeceğim. Bu da şöyle bir şortum. O şekilde arkadaşlar. Oy. Şimdi birazdan giderken onları da giyineceğim. Hızlıca giyiniyorum. Yani şimdi giyinmeyeceğim. Ondan sonra başka ne yapabilirim? İşte o şekilde geldiğimizde de çekeceğim şey yaptığımda o zaman ben giyinip geliyorum. Geldim. Bakın. Şöyle hatta koltuğa çıkayım da rahat. Şu şekilde. Dediğim gibi böyle uzun bol tişört gibi oldu. Şöyle şortum da burada. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. O zaman ben çıkarken sizi şey yapıyorum. Tekrar videoyu açıyorum. Burada da valizim var. Gelin hadi o zaman birlikte kapatmadan önce videoyu valizimi kapatalım. Arkadaşlar sizce küçük bir çanta hazırlayayım mı? Hani yolluk. Ama ne yapacağım ki? Zaten 2 saat ya. Kapattık. Sıkıştırmış olacağımız için. Ay. Çanta hazırlasam da hiçbir şey yapamam arkadaşlar. Ben giyindim. Saçımı da kurutmam gerekiyor ama kurutmayacağım ben. Öyle arkadaşlar. O zaman bakın Blackpink de burada. O zaman arkadaşlar ben arabaya bindiğimde videoyu size açıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın çantamı da aldım. Şeye gidiyorum. Okula eşyalarımı almaya gidiyorum. Evden şimdi çıktım. Şöyle tutayım. Ay gölgede bekliyor. Aa, kapı kapanmasın. Burada bekleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben okula yalnız da girebilirim. Şey de yapabilirim. Babamla da girebilirim. Çok eşyam var diye. Yalnız girersem açacağım. Yalnız girmezsem babam izin vermez. Ama ben babama şey diyeceğim. Baba yalnız gireceğim diyeceğim. Hani eşyam falan. Ben kendim toplarım, çantamı da alırım diyeceğim. Öyle yalnız gireceğim ve video açacağım size. O zaman okulda belki görüşürüz. Özle'ye geldik şu anda. Ve şey dediğim gibi işte pijama vesaire alacağız arkadaşlar. Şimdi soğan ve hipermarkete gidiyoruz. O zaman sonra güneş gözlüğümü yaptırmaya gideceğiz. O zaman güneş gözlüğümü de yaptırmaya giderken yani Yaptırmaya geldiğimde görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bakın eşyalarımızı aldık. Şöyle bir çanta aldım. Çok güzel bence bu çanta. Benim için çok güzel yani. Şöyle bir çanta aldık. Şimdi güneş gözlüğümü yaptırmaya gidiyoruz. O zaman orada görüşürüz. Size merhabalar arkadaşlar. Yine ben geldim. Maalesef gözlükçüde çekemedim arkadaşlar. Şimdi size aldıklarımı göstereceğim. Şöyle ilk önce gözlükçüye biliyorsunuz ki yani gözlük almak için gitmedik. Zaten bu gözlük 2 yıldan beri bende vardı. Ve arkadaşlar şuraları çok böyle şeyde genişlemişti. Biz de onları biraz şey yapmak için gözlükçüye gittik, böyle sıktırmak için, hani daha iyi otursun diye. Arkadaşlar normalde bu böyle bayağı sallanıyordu böyle yapınca. Şimdi bakın hiçbir şey yok. İşte biraz sıktırmaya gittik. Ondan sonra babam bana eski gözlüğünün kabını verdi. Şöyle koyuyorum. Bırakayım. Sonra arkadaşlar çok güzel bir Barbie parfümü aldım. Şöyle şu şekilde, o kadar güzel kokuyor ki yani inanamazsınız. Çok güzel kokuyor. Arkada da Barbie resmi yapıştırmışlar. Ondan sonra bir dakika. Ha tamam. Yanlış bir şey gördüm de. Ondan sonra hazır mısınız? Pijama aldım arkadaşlar kendime. Ama şey böyle gecelik gibi değil. Bayağı normal pijama. Ama şey şort halinde yani. Ben söylememiş olabilirim size. Hogwarts demişim. Harry Potter'ı çok seviyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle bir şey aldım. Şort aldım. Harry Potter'lı. Takım bunlar bu arada. Üstünü de göstereceğim. Üstü de şöyle bir tişört arkadaşlar. Bakın. O gösterdiklerim Hedwig'le bu arada tişört. O gösterdiklerim yani şortla tişört takım. Arkadaşlar son bir şey gösteriyorum. Hazır mısınız? Bu en güzel kısmı. Arkadaşlar babam bana baget çanta aldı. Ya isimleri baget bunun. Bunların. Bakar mısınız? Şöyle turuncu. İçi çok güzel bir çanta. Ya ben bu çantalardan zaten arkadaşlarımda falan görüyordum. Çok istiyordum. Şöyle bir çanta arkadaşlar. Ve şey aşırı kullanışlı bir çanta.
Şu topun üstüne oturuyorum orada. Aşırı kullanışlı bir çanta arkadaşlar. Biz birazdan çıkacağız. Çıktığımızda da göstereceğim. Arkadaşlar çok az bir süre kaldı Akçay'a gitmemize. Yani çok heyecanlıyım. Yani tabii önceki senelerde de çok gittim ve çok kaldım ama ya bu sefer bilmiyorum, ayrı bir heyecanım var. Ondan sonra işte dediğim gibi kuzenimin doğum gününe direkt zaten o Akçay'da, yani yazlığımızda oluyor. Kuzenimin doğum günü, Batu'nun doğum günü. İşte öyle. Arkadaşlar arabada da çok az çekmeye çalışacağım ama muhtemelen çekemeyeceğim. Çünkü böyle oturacağız galiba arabada. Çok sıkışık olacağız. Size Kaan'ı da göstereceğim. Batu'yu da göstereceğim. O şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar ben işte çantamı falan toparlayacağım. Biraz oraları maalesef yani size gösteremeyeceğim. Çantamı toparladığım gibi çıkışımıza birlikte... Hayır olmadı. Birlikte beraber çıkacağız. Arkadaşlar maalesef şu anda açabiliyorum videoyu. Yani o kadar şeydi ki böyle çocuklar geldi vesaire. Misafirler falan geldi. Bitti. Doğum günü falan bitti. Resimlerini koyacağım zaten. Anca açabiliyorum arkadaşlar. Bakın bahçedeyim şu anda. Burada balonları asmıştık şöyle. Burada masa var. Üstümde pijama, altımda şortum var. Burada böyle bahçemiz. Burada masaları koymuştuk. Şuraya. Burada motor var. Suyu falan şey yapıyor. Burada balkonumuz var. Bu şekilde. Sabah mini vlog gelecek. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Evet, saniye kaptan da çıkayım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.